Bugün günlerden Konyaspor. Anadolu Kartalı Türkiye Kupası C grubunun ikinci hafta karşılaşmasında kendi saha ve seyircisi önünde Eyüpspor'u ağırlayacak. Ben kanaldan çıkarken küçük bir video ve giriş yapmıştım aslında ama şöyle bir durum oldu. Rüzgar çok fazla geliyordu ve güvenemedim. Sesim belki bastırmış olabilir. Onu temizlemeye uğraşmaktansa sil baştan giriş yapmak daha mantıklı geldi. Ve ben de şu anda basın toplantı salonuna geldim. Biraz önce akredite kartlarımızı teslim aldık. Şimdi stadyumun çevresini benim klasik bir ritüeldir. Bir tur döneceğim, röportajlarımı alacağım. Sonrasında duruma bakacağız. Yavaş yavaş yukarı çıkacağım. Maçı şu anda elli dakikalık bir zaman periyodu falan var. kırk dokuz kırk sekiz kalmıştır en fazla. Ee, bakalım nasıl bir gün geride bırakacağız. Ben de açıkçası biraz heyecanlıyım. Görüşürüz.
İnşallah başarılı olur. Ligde de aynı başarıyı devam ettirir.
Yani şu an form tuttuğumuzu düşünüyorum Konyaspor olarak. İnşallah kazanırız.
Rakibimiz güçlü bir rakip. Yani ligde de konumları iyi. Ama biz de e, son zamanlarda aslında iyi oyun oynuyoruz. Hani skora yansıtamadığımız zamanlar oluyor ama hafta sonu skoru da yansıttık. Hani bu maçta e, soğuk havada hani taraftarların da çok olacağını düşünüyorum. Yönetim de bilet fiyatlarını indirerek gayet güzel bir uygulama yapmış. Yani kupada da yolumuza devam edersek iyi olur. Sonuçta bu kupada kazanmış bir takımız. Yani daha da ileri gitmeyi hak ediyoruz.
Vallahi inşallah e, yeneriz. Eyüpspor da iyi takım. Arda Turan var başında. Ama skor beklentim iki bir. Umarım Konyaspor'umuz kazanır.
Ben de yeneceğimizi düşünüyorum. Ee, Konya'nın iki bir alacağını düşünüyorum aynı şekilde arkadaşım gibi. Umarım yeneriz. Eyüpspor dediği gibi güçlü bir takım ama Konya olarak taraftarımızın yine desteğiyle alacağımızı düşünüyorum.
Maçla hiçbir alakam olmadığı için bir yorum yapamayacağım.
Ama atkıyı almışsınız.
Vallahi yıllardır var bu.
Torunumla Akşehir'den geldik. Konyaspor inşallah alacak bu maçı.
Sırf maç için mi geldiniz?
Sırf maç için Akşehir'den maç için geldik. Konya alacak bu sefer.
İnşallah. Sen neler söyleyeceksin?
Yani ben de aynı düşünüyorum. İnşallah Konyaspor maçı alır, Ziraat Türkiye Kupası'nı kazanır. İçeride Eyüpspor yenip Galatasaray yenilir. Gruplardan çıkar. Yani ben öyle düşünüyorum.
Eyvallah. Teşekkür ederim. Yolculuk nasıldı?
Teşekkür ederim. İyi tabii. Arabayla geldik zaten. Bir buçuk.
Hep geliyor musunuz maçta?
Evet.
Maşallah. Siz de küçük yaşta açılıyorsunuz.
Evet. Torunumuz sayesinde de. Konyaspor'u seviyoruz.
Şapkayı çekince tabii saçlar başlar bozuluyor. Tamam. Üstümüzü başımızı düzelttik. Şöyle iyiyiz. Evet. Şimdi yavaştan yukarı doğru çıkacağım. Maçın röportajları tamamladım. Seremoniye çıkacak çocuklar. Bu şekilde. Hemen arkamızda. Kral ne yapıyor? İyi, çok şükür. Bir el salla. Bak. Abi nasıl maç olacak?
Ee, vallahi iyi bir maç olacak.
<laughs> Niye gülüyorsun Emre abi? Niye, Emre abi?
Niye gülüyorsun? Niye gülüyorsun? Hayır, ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Bak her zaman bak üç kere sordun, üçünde de vallahi iyi maç olacak, vallahi iyi maç olacak.
Oğlum her zaman aynı klişe kelimeler olur, bilmiyor musun?
Olmaz abi, farklı.
Kazanacağız kardeşim. bir sıfır bizim olacak, tamam. Bak,
Tamam abi. Emre abi. Emre abi. Emre abi.
He, bak zor maç. Şimdi, şimdi ne diyeceğim? Zor olacak.
Evet, zor maç olacak.
Evet.
Tamam abi, teşekkür ederim. <laughs> Görüşürüz.
Hep kamera arkasında olduğu için kamera önünde fazla konuşamıyorum.
Kam- kamera arkası deyince aklıma hep Hasan Maltepe. Onun özel... <laughs> Evet. Şimdi Hasan abi deyince Maltepe Hasan abinin klasiktir, ritüel böyle e, iki bin dört, iki bin beş, e, doksanların sonlarına doğru olan maçlarda böyle dikkat edin. Hep böyle Konya'daki maçlarda bir adam sürekli kamera arkasında gezer. O Hasan abi. Birinde arşivden bulmaya çalışayım dedim. O kadar çok ki. Yani çıkartamıyorsun. Yani eski V H S kasetler, şu kanalda koca koca kasetler buldum. otuz yıllık kasetler ha. Hasan abi orada da var arka tarafta. Ama onu dijitale günümüzü çevirecek ekipman sayısı da çok az yani. Hasan abi bir efsane. O da Hasan Yıldırım, ben de Hasan Yıldırım bu arada. Küçükken de hep şöyle bir durum yaşardık biz Hasan abiyle. Ben tabii on altı yaşına başlayınca Hasan Yıldırım kartı görünce alıyor giriyordum ben içeri Atatürk Stadyumu'na, ne bileyim. Anus Hasan abi de hep arkamdan arardı. Oğlum ben yine yanlış kartı almışsın, getir benim kartımı falan filan diye. Şimdi kart öyle olunca ne o girebiliyor ne ben girebiliyorum. Ben kart alıp gidiyorum. Ne bileyim abi. Evet, ilk yarıda son anlar artık. kırk dördüncü dakika ve son saniyeler. Ben dondum, bayağı dondum yani bildiğiniz. Tam iyileşmedim ama tam iyileşmeden geri hasta olmasam bari diye şimdi kendi kendime dua ediyorum. Her tarafım uyuştu yani. Soğuktan. Evet, iki sıfırlık üstünlüğü devam ediyor Konyaspor'un, artık son on dakikalık zaman periyodunun içerisine girdik. Tümosan Konyaspor Türkiye Kupası C grubundaki ikinci hafta karşılaşmasında kendi saha ve seyircisi önünde Eyüpspor'u ağırladı. Yeşil Beyazlar ilk yarının son dakikalarında Aleksic'le golü bulurken ikinci yarının hemen başlarında Melih Bostan'la farkı ikiye çıkarttı. Anadolu Kartalı uzunca bir süre iki sıfırlık önde götürdüğü karşılaşmada seksen altıncı dakikada Mehmet Thiam'ın golüyle biraz tedirgin oldu. Yeşil Beyazlar doksan artı altıncı dakikada Alessandro Ndao'nun şık ve harika golüyle maçtan üç birlik skorla galip ayrılmaya başardı. Anadolu Kartalı aynı zamanda zirve ortağı olan rakibini mağlup ederek puanını altıya çıkarttı ve gruptan çıkma adına büyük bir fırsatı yakalamış oldu. Gel gel vloğa gir gel. Gel vloğa gir. Beyler zor, zor bir maç oldu.
Evet abi, bayağı zorladı Eyüpspor bizi. Yani yine de yendik abi. üç puanın bizim. Yani abi başka bir şey söylemek istemiyorum yani, bu kadar.
Eyvallah. Sen neler söyleyeceksin?
Vallahi ben de bak, hakemin her direnişine rağmen gene yendik abi. Gene İstanbul takımını yendik abi.
Hocam yapsınlar ya. Sen şeyde değil mi? Tek bir kapı açık ya. Bir kapı açık. Bir, sadece bir kapı. Koskoca batı altta bir kapı. Onca insan yukarıda bekliyor.
Allah abi ya.
Normal zamanda biz oradan çıkamıyoruz.
Hı hı.
Şu anda bu kadar adam tek kapıdan çıkmaya çalışıyor. Bak kapı kapalı. Şurayı açın ya. Bu kadar basit ya.
Şöyle tutacağız yani. Bunu açmamıza gerek yok mu?
Yok, onu gerek yok. Görüntü alalım.
E, bu eksikliği kupa maçlarında olsun, hazırlık maçlarında olsun e, bir şekilde kapatmaya çalışıyorum. Oynadığım maçlarda takımıma ne kadar destek destek verebilirsem, ne, ne kadar arkadan takımı öne itebilirsem o kadar benim için mutluluk veriyor. İnşallah kupada aynı şekilde yolumuza devam ederiz. Önümüzde Galatasaray maçı var. Ama ondan önce e, deplasmanda bir Kayseri maçımız var. O maçta inşallah üç puanla geçip e, yolumuza devam etmek istiyoruz.
Kendi performansını nasıl değerlendirirsin? Güzel kurtarışların var bugün.
Ee, tabii ki de her oynadığım maçta takıma destek vermek istiyorum. Ee, takımımı arkadan itmek istiyorum. Ee, benim işim top tutmak, takımı öne itmek. Ben de elimden olduğunca, geldiğince yardımcı olmaya çalışıyorum.
Öncelikle bugün galip geldiğimiz için bütün takım arkadaşlarımı tebrik ediyorum. Bugün sahaya ciddi anlamda karakter koyduğumuzu düşünüyorum. Hak ettiğimiz bir galibiyet oldu. Bundan dolayı da çok mutluyuz.
Performans.
E, kendi performansımla alakalı şans buldukça elimden gelen mücadeleyi veriyorum. Çok şükür gol atmak da nasip oluyor. E, kupada altı golüm oldu sanırım. E, bu anlamda da gol krallığına gitmeyi düşünüyorum. İnşallah bu sene de kupada gol kralı ben olurum.
Ligde de Bodrum karşısında kazandığınız kritik bir galibiyet. Bu hafta da yine final değerinde bir maça çıkacaksınız. Neler söylersin?
E, bu haftaya da cidden şimdi Eyüp maçına hazırlanıyorduk. Eyüp maçı bitti. Bu hafta da Kayseri maçımız var. Ona da full konsantre çıkacağız. Oradan da üç puanla dönmek istiyoruz.
Evet.
Hocam neler söyleyeceksiniz? Hem ligde hem Konyaspor kupada kazandı.
Evet, yani kupa bizim için önemli bir hedefti. Diğer bir kulvardı. Tabii ligde hafta sonunda çok önemli maçımız var ama bu kupada da geçmişte kazanan bir kulüp olarak gerçekten bir en azından bir çeyrek final, yarı final, final yapmak istiyoruz. Baktığınızda bugün ligin en iyi takımlarından birine karşı oynadık. Eyüpspor gerek oyun anlamında gerek e, skorlar anlamında şu anda inanılmaz işler yapıyor. Arda Hoca ekibini bu anlamda tebrik ederim. Ama bugün bizim son maçtan sadece o Oğulcan'la e, bir altmış dakika oynayabildik. Onun dışındakiler daha az süre veren, hatta ilk maçına çıkan Abdurrahman Üresin gibi, Çale gibi oyuncularla, sonrasında altyapımızdan Utku'yla desteklediğimiz bir kadro ama genel anlamda çocukların ortaya koyduğu mücadele, kazanma hırsı, taktiksel disiplin gerçekten mutlu etti beni. Bazı galibiyetler üç puandan da değerlidir. Takımdaşlık anlamında bu çok önemli bir galibiyetti. Umarım istediğimiz grupta sonuçlar olur ve biz ilk sekize kalırız. İlk sekize kalabilirsek e, o anlamda yolumuzun açılabileceğini Konyaspor için kupanın da çok önemli bir hedef olacağını düşünüyorum. O yüzden e, camiamıza hayırlı uğurlu olsun.
İmzalatmadın mı? Hani kalemin var mı?
Yok.
Formayı kim verdi?
Endal.
Aldın mı Endao'dan? Aa, bir göster fotoğrafını, bir göster önce. Önce fotoğrafını göster yaptığın şöyle. Evet. Bak üç tane fotoğraf Hasan Yıldırım. Bak isim ne senin?
Yağız Alp Gönül.
Yağız Alp.
Evet.
Ay maşallah. Endao golü attı, formayı kaptığını. Bir de formayı göster. Hı. Evet. Oo. Peki. Endao da onu.
Evet, karşılaşma sona erdi. Ve biz de hızlı bir şekilde şimdi röportajları bitirdik ve çıkıyoruz. Yavaştan kanala gideceğim. Sonrasında hızlı bir şekilde bunu kurgulayacağım. Sonrasında günü tamamlayacağız.